Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Musa ve yepyeni bir videoya daha sizlerleyim. Arkadaşlar uzun süredir video atmıyordum ve yepyeni bir videoya daha tekrardan sizlerleyim. Arkadaşlar yıllardır mı diyeyim artık ve uzun zamandır da diyebilirim. Bayağıdır beklediğimiz kostümler nihayetinde oyuna geldi ve korsan kostümleri tek tek gelmeye başladı. Korsan Poco, Korsan Colt'ta Kaptan Carl kostümü geldi. Onun haricinde Korsan Jin geldi mi bilmiyorum çünkü o kostüm bende var. Muhtemelen gelmiştir. Şöyle de bir sıkıntı var. Poco kostümünü 40 TL'ye oyuna getirdiler ve diğer kostümlerde elmas karşılığında satılıyor. Bunun nedenini bilmiyorum. Biliyorsanız da yorumlara yazın. Neden Poco kostümü parayla satılıyor taşla yerine. Arkadaşlar biliyorsunuz korsan sezonuna girdik. Bunun haricinde yepyeni korsan kostümler gelmeye devam ediyor. Korkulu Duck gibi ve onun haricinde Rafa ve Barley'e yeni bir korsan kostümü geliyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu arada bu teklifleri alacağız. Sadece almayacağım birkaç tane bir şey var. Onları da hemen açıklayacağım. Şöyle Colt'a geldiğimiz zaman arkadaşlar bende birçok Colt kostümü ve onun haricinde dönem kostümleri mevcut. Bayağı şöyle göstereyim size. En önemlisi Ajan Colt ve Silahşör Colt gibi. Ama korsan Colt'u da alacağım arkadaşlar ki bu sadece son şans. Bunu bir daha almazsanız bir daha asla gelmeyecek korsan kostümleri. Bayağıdır zaten istiyorduk değil mi bu kostümleri? Kimimiz bu kostümler için taş biriktiriyor ve kimimiz de dün, yani Korsan Poco dün geldiğinde 40 TL'ye gelmişti. Elmasla satılmayacağınızı düşünenler bile olmuştu. Arkadaşlar çok sıkmadan 80 taşa Korsan Colt kostümünü alıyorum. Bunun şerefine de kanala abone olup da birer like atmayı unutmayın. Şimdi seç diyelim. Denizlerin hakimleri. Bu arada koleksiyonumuzdan bakacağız arkadaşlar. Neler varmış neler varmış. Lan az daha yanlışlıkla teklif alıyordum. Şöyle göstereyim. Denizlerin hakimleri kostümler arasında zaten Korsancı'nı ben ta öncesinden almıştım. Onun haricinde bak bu bende varmış. Korsan Gold kostümünü de aldık. Şöyle de size ufak bir detay vereyim. Carl kostümünü 39 taşı almak isterdim ama almayacağım. Normalde dediğim gibi asla bu kostümü almazdım. Ama dönemsel geldiği için 39 taşa bu kostümümüzü aldık. %75 indirim gayet güzel. Şimdi de seç diyorum. Arkadaşlar bu ikisiyle güzel maçlar atacağım. Umarım güzel galibiyetler elde ederiz. Elmasımızı da bayağı bir düşürdük. Neredeyse yarı yarıya elmas kaybımız oldu ama hiç önemli değil. Ben de Colt kostümünü uzun zamandır bekliyordum. Bu arada sizlerden ricam, Ajan Colt mu Korsan Colt mu? Hangisini daha çok seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Bana kalırsa Ajan daha iyi ama Korsan'ı da deneyeceğiz. Şöyle bir savaş topu map'ine girersek orta sahaymış, hızlı bir şekilde maçımıza başlayalım. Korsan Colt kostümümüzle ilk maçımıza girdik. Zaten girdiğim maçların çoğunda korsan kostümlerini vermeye devam ediyordu. Hani Poco'yu alanlar bile olmuş paraya kıyıp. Ben olsam 40 liraya alır mıydım? Alırdım bence hani. Eminim 40 liram olsaydı alırdım. Çünkü güzel bir kostüm. Dönemsel kostümler arasında biraz ucuz diyebilirim. Şöyle şuraya ultimi atayım. Çok güzel, onu aldım. Yapma be. Oğlum bayağı var ya, telefondan oynamaya alıştığım için çok zor geliyor ama maalesef yapabilecek hiçbir şeyim yok. Oynama hevesim falan bayağıdır kaçtı son günlerde. Aa, hayır. Tamam, çok güzel. Yine ölüyordum az daha.
Abi şu Rico'yu alın başımdan ama ya. Aşırı kanser bir karakter. Bak şuna bak, dibinden geçiyor. Bir tanesi bile <laughs> tamam kolsuzum, kabul ediyorum. Ha, aldık onu. Edgar'ı kes. Edgar'ı kes. Süpersin. Hadi git at o şimdi. İlk golümüzü attık. Vallahi gayet güzel ya. Bu arada ağlama emojisi atmayacaktım. Sprey atacaktım. Şöyle bir vuruşlara falan attığımız zaman hani korsanların kullanmış olduğu bir gülle var ya, gülle vuruyor. Kendi önümü kırmakla hata mı yaptım bilmiyorum ama. Ulan var ya. Yine de öldürmeyi başardık ulti atmasına rağmen. Bizim burayı kırmasaydım iyi olabilirdi. Kazandık mı bunu? Kazanırız bence ya. Abi adamların orayı kırmam lazım benim. Bak kendi orayı kırdım. Önümüzü kırdık da adamların orayı kırmadım. Bayağı bir kötü olur. Gülerler adama. Ama önce bir şurayı bir açayım. <laughs> Tamam, hedefim bu değil. Farkındayım, kabul ediyorum. Çok güzel, Edgar'ı kesmemiz başarı <laughs> diyebilirim. Edgar'ı kesmemiz iyi oldu arkadaşlar. Onu da öldürüp ultimi doldurduğumda şurayı da açarsam ayrıyetten mi güzel olacak. Ama lütfen ölme. Hayır hayır hayır. Aga Edgar ne ballısın be kardeşim. Abi son saniye gol yemeyelim lütfen. Aa çok güzel. Ben topu şöyle geriye attım. <laughs> Kazandık ilk maçımızı. Vallahi aşırı hoşuma gitti ya bu arada kostüm. Yani hangisini kullanırım bilmiyorum. Ben genelde Ajan Colt kullanıyordum. Onun haricinde Korsan Colt'u da kullanırız herhalde. Şöyle karanlık taraf Carl değil de asıl orijinal Carl kostümünü bir seçelim. Yani bu kostüm var, almasa mıydım bilmiyorum ama hiç sıkıntı değil. Dönemsel kostüm olduğu için aldık. Ya böyle daha iyi aslında. Savaş topuna girmedim, nakavta girmeyi seçtim. Burada güzel bir şeyler yapabilir miyiz? İnan bilmiyorum. Bence yaparız diye düşünüyorum. Böyle canının azaldığı birini görürsem direkt yanına doğru ışınlanırım. Zaten Brock'un canı azalmıştı lan. Keşke gitseydim de. Adamlar vardı, riske girmedim. Aga bizimki ölmüş bile. Sen ne yapıyorsun ya? Bu arada gizemli kostümler usta saç indirime geldiğinde şu Brock'un kostümü gelmiş olsaydı alırdım abi. Çünkü bu Brock'un kostümünü aşırı seviyorum ya, Zeus Brock. Hani yine bir dünya kostümü <laughs> olduğu için Brock'ta. Hiç fark etmezdi. Abi bunların şeyi falan aşırı tilt ya. Bak gitmiyor. Bence burada Carl'la oynamak biraz mantıksızdı. Keşke savaş topuna gireydim. Aga ultimi doldursam ben zaten direkt girerim aralarına, açarım bir ultimi. Eğer şu da yardım ederse. Ha, nasıl yaparım? Böyle yaparım. <laughs> Yüzyılın faili. Umarım Piper almayı başarır. Hadi Piper'ı izleyelim. Ne yapalım? Yapacak hiçbir şey yok da alamayacak ya. Aga kendini sıkıştırdı bir kere. Neyse yapacak bir şey yok. Bizim Gaz ne yapıyor bilmiyorum. Sen niye gittin hemen öldün ki?
Neyse biz yine bir şeyler <laughs> yapacağız. Kaybetsek de pek mühim değil. Arkadaşlar kostüm bu şekilde. Zaten bunun çakmasıyla da pek bir farkı yok. Tek farkı kafasındaki şapkanın siyah ve bir gözünün kapalı olması. Yine vurduğumuz zaman bir kazma gibi bir şey fırlatıyor. Balık fırlatıyor. Yani güzel o yönden. Bu arada Poco kostümünü alamayacağım sanırsam ki alırsam da onun shorts videosunu veya ayrıyetten bir video çekerim. Veya herhangi bir videomda alırım onu. Alsam güzel olurdu fakat alamayacağım gibi gözüküyor şu anlık. Benim zaten Poco'da hiç doğru düzgün kostümüm yok. Ancak Brawl Pass kostümlerim olsa lan öleceğim öleceğim öleceğim. Bu arada Crow'yu aldık. <laughs> O sıra konuşuyordum söylemedim. Kardeşim olmaz böyle şans. Çok güzel çok güzel. Alın onu. Ya ben daha ne yapayım? İkisini de kestim. Sizin bir şeyler yapmanız lazım. Aga öldün. <laughs> Adam diyor ki size öleceğime gider gaz ölürüm. Güzel 1-1. Umarım kazanırız ya. Lan güzel oynayın oğlum. Böyle kalp malp atayım da. Ya bak bu Sultan Kar kostümü de güzel ya. Şimdi hakkını yemeyelim kostümün. Ama ben hangisiyle oynarım bilmiyorum. Bir Sultan Kar'la oynarım, bir bununla oynarım. Öleceğim. Evet canım azaldı. Bizim kar spreyimiz varmış. Hemen böyle koyduk. Ya önceki el adamların hatası yüzünden aldık. Çünkü bizimkiler çok iyi oynadığını düşünmüyorum ki. Ben de zaten iyi oynamıyorum. Piper'a bak mesela. Anasını satayım öleceğim. Mesela gaz bak. Bak ortada ne yapıyorsun be kardeşim? Piper sen niye oraya gittin kurban olduğum? Neyine güveniyorsun sen? Shelly falan mısın? Güzel, o da ultisini boşalttı. Aga benim vuruşum kalmamış. Ben adamların yanına ışınlanamam ama. Abi tek korkum şu Piper. Abi nasıl her vuruşunu tutturabilir? Hayır. Tamam çok güzel ölmedim. Alan daralıyor bu arada. Alan daraldıkça rekabet de artıyor. Rekabet arttıkça bizimkilerin direnme gücü azalıyor. Bak ben böyle <laughs> lan oğlum. <laughs> Neyse çok güzel aldık. Arkadaşlar kostümleri denedik. Bu şekildeydi. Benim hoşuma gitti. Zaten bildiğimiz bir kostüm, yeni gelen bir kostüm değil. İkisine de harcadığım elmasa gram üzülmüyorum bu arada. Bir kere gelecekler. Gelmişken alalım dedik. Hemen şöyle Brawl Pass'imize de bakalım. Açılacak bir şey var mı diyecektim. Yok, 1000 altın gelmiş. Tamam güzel. Ve bu 24.000 mücevher ve 56.000'e harcadığım ayrıyetten de bir video gelecek. Rahat olun. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.